Benim adım Muhammed Safa Şen. Şimdi sizlerle Funny Craft oynayacağız. Minecraft gibi. Elimde gece falan olmuyor. Düşmanlar falan yok. Ben sağlık ocağı yapıyordum. Bunun devamını getireceğim. Neyse ben şimdi sizlerle ufak bir ev yapayım en iyisi. Ondan önce de yaptığım şeyleri göstereceğim size. İçine girmeden için şöyle. Burası sağlık ocağı. Burası hastane. Burası düğün salonu. Burası okulu, anaokulu. Burası cami arkadaşlar. Bu sarı gördüğünüz yer otel. Ay yanlış yerden gidiyorum. Dönelim. Git git git. Burası bir kafe. Burası ev. Bir saniye şuradan gidelim. Burası bir devlet sarayı mı ne? Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz cezaevi ve polis merkezi. Burası halı saha. Bir de basketbol sahası. Şurada bir şey daha var. Nerede ya? Bir polis merkezi daha yapmıştım. Onu göstereceğim size. Tabi bulursam. Bir daha aynısını yapmıştım. Aha burada. Oldu mu? Burası bir polis merkezi ve cezaevi. Şurada diyorsunuz ne var acaba? Bu bir dağ evi. Dağ evi, dağın içine yaptım ama daha tam bitmedi. Şöyle göstereyim size. Odalar biraz yaptım. Birkaç tane oda var içinde. Bitmediği için. Sağlık ocağı bu arada daha tam bitmedi ama az kaldı bitmesine. Evet. Başka sanki ben bir şey daha yapmıştım. Yok. Ha, şurayı size göstereceğim.
Böyle işte. Bu otelin bir parçası. Havuzu görüyorsunuz. Şimdi sizlerle bir şey daha yapmıştım ben. En iyisi onu da göstereyim, videomu kapatayım. Başka bir zaman ev yaparız. Ben şimdi bir gizli yer yapmışsınız. Bu oyunda bir dallı ağaç yok ama ben dallı ağaç yaptım. Gizli sığınağımı yerine bilim diye böyle bir ağaç yaptım. Ve böyle küçük küçük ağaçlar kattım. Yerini bulayım diye. Burası işte böyle. Kendi oyun evimiz. Televizyon, mutfak falan filan. Dar güzel. Ha, dar ama güzel bir yer sığınak için. Yiyecek yerler işte. Olmazsa çıkıp dışarıda eşyalarını alıyor. İşte böyle arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çok güzel bir oyundur bu arada. Size de tavsiye ederim. Şelale. Bir de kuzenimin kurduğu Ezin Kayra sayfasına abone olursanız çok mutlu olurum. Öbür kız reklamı bu arada. Öbür kuzenimin kurduğu ise neydi adı ya? Umut Vine İç Çekme kanalına abone olmayı ve like'larsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Bye.